Kızım. Annem ne yapıyorsun? He? <clears throat> Ne yapıyorsun sen? Fırıldak. Makbule nereye gidiyor? Babasının yanına gidiyor. Makbule babasının yanına gidiyor değil mi anneciğim? He, sen de gelmek ister misin Pufidik? He? Pufidik çocuk gelmek ister misin sen de? He? O ayağını yerim ben, o kaldırıp indirdiğin o ayağı var ya, ısırırım ben senin. He? Bak şimdi biz şimdi çıkalım, sen de nasıl geliyorsun? Sen nasıl geliyorsun bak şimdi. Biz balkondayız, gelmek istersen buyur gel. Allah! Allah! Babasının yanına hemen çıkmış, hemen çıkmış. Heh.
Gel.
Keyfiniz bol olsun.
Sağ ol. Gelince beni hemen öptü.
Öptü mü?
Hı hı.
Öyle mi Makbule? Ha? Babayı öptün mü sen? Ha? Kızım bizi bıraktı orada. Bizi orada bıraktı, seni burada duyunca hemen geldi. Şimdi fırıldağı bekliyorum. Fırıldak da gelir. Dayanamaz. Değil mi Makbule? Dayanamaz değil mi anneciğim? Ha? Dayanamaz. Didim'de havalar güzel bugün, değil mi Ertan?
Bayağı güzel masmavi bir gökyüzü var.
Ha, gösterelim.
Öğleden sonra bir hava almak için çıkılır yani.
Evet evet.
Biraz rüzgar var ama.
Rüzgar olsun ama Ertan. Rüzgar birazcık olsun, hani çok olmasın ama. Tabii Allah'a sipariş verir gibi de olmasın yani. Ama yani birazcık rüzgar olsun. Anam bakalım, aman aman kim gelmiş? Kim gelmiş, kim gelmiş? He. He, babası görüyor musun? O da seni merhaba dedi sana.
Aynen.
Hı hı.
Örtüsü düşmüş annesi.
Örtüsü mü düşmüş? Onu alalım. Ben biliyordum bu fırıldak bizi burada duyarsa gelmez mi?
Makbule de yattı buraya.
Heh. Keyfiniz bol olsun. Ay bak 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 bak. Bak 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 bak. Kız sen ne istiyorsun? Cilveli Makbule. Bunu artık öyle diyelim. Cilveli Makbule. He? Cilveli.
Ne vardı? Bir tane bir şey vardı. Cilveli ne vardı?
Cilveli Melahat mıydı neydi?
Yok ya, o Cevriye.
Cevriye.
<laughs> Ertan benim aklıma gelmedi. Sen de iyi uydurdun. Cilveli Cevriye. Sen var ya sen bak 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 babayla oynamayı çok sever. Çok sever. Bak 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 bak. Bak. Heh, heh, heh. Keyfi yerinde. Keyfi yerinde. Çok şükür hepimizin keyfi yerinde. Dün Fırıldak'ın şeyinden sonra o gergin veteriner sonuçlarından sonra yani sonuçları beklerken böyle bir gerildik ama çok şükür Allah'ıma bugünlerimizi aratmasın Rabbim. Hadi bakalım. Ha, oyunlar oyunlar. Güzelliğe bak güzelliğe.
Düşeceksin kız düşeceksin.
Güzel. Kız düşersin Makbule. Düşersen o güzel gözlerini yerim ben seni. Bak bak. Ya bu nasıl tatlı bir çocuk. Bakın Toto'ya bak.
Toto'ya.
Toto'yu nasıl kaldırdı.
Edepsiz.
Ayıp be. <laughs> Öyle kaldı.
Öyle kaldı.
Seni yerim ben ya. Ha sizin de Ertan bak kendi kendine sana yaptığı cilveye. Oy seni yerim ben yer yer. Sana yaptığı cilveye bak ya. Şey yapıyor, ısırıyor ondan sonra bırakıyor.
Isırır gibi yapıyor ama ısırmıyor.
Evet evet öyle yapıyorlar. Öyle yapıyorlar. <laughs> Çok güzel oynuyor ama ya. Çok şirin. Çok şirin. Babayla çok güzel oynuyor.
Kızdı şimdi birazcık.
Neden?
Kuyruğu böyle ya.
Ha kuyruğu.
Kızıyor gibi yapıyor ama kızmıyor.
Yok kızmıyor. O çok mutlu şu anda. Babası ne kızması?
Bak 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 bak.
Ne kızması o şu anda o kadar mutlu ki maşallah.
Bak bak. Bak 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 bak.
Şu an bak şimdi o ara sıra itiyor tamam mı?
Bak.
Dinleniyor ondan sonra biraz. Bak şimdi bak. O dinleniyor. Ondan sonra yine saldırıyor sana. Eline. Kız babanın elini bitirdin ya. Kız yedi yedi bitirdi babanın şeyini.
Yedi yedi bitirdi.
Bana buna bakın. Bu da tüylerini dağıtmış rüzgara bırakmış. Bak uçuşa bakın uçuşa. Şöyle bakın.
<laughs> Fırıldak ya, Fırıldak ya, sen var mısın ya? Ha, bak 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 nasıl uçuşuyor, nasıl uçuşuyor. Rüzgar var ama rahatsız eden bir rüzgar yok. Biraz olsun, çok fazla olmasa da birazcık olsun. Çünkü bizi o rahatlatıyor. Sıcağı da sıcak oluyor yani buranın. Genelde Didim rüzgarlı bir yer, rüzgarı oluyor. Ama nemli değil, nemi yok Didim'in. En güzel şey de o. En güzel özelliği de o. Ama bilmiyorum, binalar dikildikçe şey olur mu, daha sonra nem olur mu onu da bilemiyorum yani. Her şeyi, her yeri şehirleştirdiler değil mi oğlum? Değil mi oğlum ya? Sen neye bakıyorsun öyle ya? Heh. Anam bu babasının kolunun dibine ya uykuya mı, omuza mı, babanın omuzuna mı yaslanacaksın sen? Babanın omuzu iyidir he. He? Baba omuzu iyidir bak sana söyleyeyim. He? He? Tipe bak, tipe bak. Ben kızımı jimnastikçi yapacağım. He? Vücudu çok uygun değil mi Ertan?
Evet, evet.
Değil mi?
Evet, evet, evet.
Vücudu çok uygun. Ben bunu yapacağım, yapacağım.
Evet,
Bunu bir jimnastik kursuna vermek lazım.
evet, evet. Evet, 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 evet.
Yani çok esnek vücudu var maşallah. Bütün kediler öyle de. <laughs> Vücutları esnek oluyorlar. Ha, küçücük yerlerden mesela geçebiliyorlar. Makbule'nin o karnının altındaki şey, o şurada sarkık bir yer vardı ya karnının altında. Biz onu kısırlaştırmadan sanıyorduk. O kısırlaştırmadan değilmiş. O çok o kese, ilkel keseymiş. O ilkel kese olan kediler çok şanslıymış. Onu geçen gün öğrendik ya Ertan.
Evet, evet. İlkel kese.
İlkel kese o çok şanslıymış o öyle o kesesi olan. Her kedide de olmuyormuş. Ondan sonra şey e,
Savunmaya yarıyormuş.
mesela kediler birbirleriyle kavga ederken arka patileriyle tekme atıyorlar ya. O koruyucu bir o kese koruyucuymuş. Diğer evet evet, karın bölgesini koruyormuş.
Karın bölgesini koruyormuş.
Ondan sonra hatta gün içinde yediklerini orada depolayabiliyormuş. Başka ne vardı Ertan?
İşte o kadar. Bildiğimde fazla bir şey yok.
Hı hı. Yani o çok ilginç geldi bize.
Çok güzel bir şeymiş o. Yani çok şanslıymış o ilkel kesesi olan kediler çok şanslılarmış.
Her kedi de olmuyor.
Hı hı. O vücut, hatta içindeki organları koruyormuş o.
Evet, aynen.
İçindeki organları da koruyormuş. Evet, her kedi de olmuyormuş. Bana çok ilginç geldi. O Makbule'de var. Hatta böyle zıplama, atlama şeylerini, hareketlerini de kolaylaştırıyormuş o. Kız sen de şanslıymışsın da haberimiz yokmuş ya. He? Biz sana estetik yaptıracaktık, yaptırmayalım bari. <laughs> He? O keseyi aldıracaktık, biz sana estetik yaptıracaktık. He. Valla. Makbule. Bak o fırıldakta yok mesela. Makbule'de var. Ya benim kızım böyle şanslıymış da biz haberimiz yokmuş. Biz zaten şanslıyız da o da şanslıymış. Ha. Bir de öyle bir şans varmış benim kızımda. Ha. Aferin benim kızıma. Sana kesenle beraber mutlu yaşamlar diliyoruz.
Yaşamlar.
Al kesen senin o. <laughs>
Ya iki kese de bize at.
İki kese de bize at yani. Biz de koruyalım kendimizi. Biz de savunalım kendimizi. Değil mi? Bak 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 bak. Bak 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 bak. Yedi yuttu patiyi. Sen ne yapıyorsun? Ya bu A, A bu A. A bu A. Evimizin aslanı kaplanı bu. Ha? Ağır takılıyor bugün yine. Ha? Ağır takılıyor bugün yine. Ha? Ağır mı takılıyorsun annem sen? Ha, bak söyledikçe de nasıl mutlu oluyor bak. Annem sen ağır mı takılıyorsun? Ha. Hadi bakalım. Herkese mutlu hafta sonları değil mi anneciğim? Öyle diyelim biz. Herkese mutlu, sağlıklı hafta sonları olsun. Bizi takip edin. Miu miu. Sizi seviyoruz. Miu miu. Like atın. Miu miu. <laughs> Bize destek olun. Miu miu. <laughs> Sende de bir şeyler Makbule? Makbule'nin diyeceği net. Miu miu.